Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde daha önceden işlemiş olduğumuz bir konu olan oyun sonunda şahın gücü konusuna tekrar göz atacağız. Yeni örneklerle şahın oyuna katılımının ne kadar önemli olduğunu vurgulamaya çalışacağım. Oyunun sonucuna olan etkisini göstermeye çalışacağım. Karşımızdaki örneği incelemeye başlayalım. Beyazların kalesi 4 piyonuna karşılık siyahların kalesi 2 piyonu olduğunu görüyorsunuz. Beyazlar 2 piyon önde. Piyonların dağılımına da bakmamız gerek. Beyazların vezir kanadında bağlı geçer piyonları olduğunu, buna karşılık siyahların da C dikeyinde geçer piyona sahip olduğunu görüyoruz. Bunun yanı sıra şah kanadına baktığımızda beyazların 2'ye 1 piyon çokluğu var. Bu da potansiyel bir geçer piyona sahip olduğu anlamına gelir beyazların. Çünkü 2'ye 1'i kullanarak bir geçer piyon oluşturabilir. Tabii ki oyunun geleceği için konuşuyoruz. Piyonlar böyle. Kalelerin konumuna bakalım. Beyaz kale en ideal konumda diyebiliriz. Kaleler geçer piyonun arkasında durmalıdır. Böylece geçer piyonun ilerlemesini daha kolay kontrol altına alır ve arkasında durması önümüzdeki konumda da olduğu gibi rakip şahı kısıtlama şansı verebilir. Rakip şahın oyuna girmesini kale engelliyor. Siyahlar da piyonunu yandan korumuş ve A3 B4 piyonlarına baskı üretmeyi başarmış. Fakat bu baskı bakalım sonuç getirecek mi? Sıra beyazlarda, siz olsanız beyazlarla nasıl devam ederdiniz arkadaşlar? Beyazlar A3 piyonu korumak için kale A6 hamlesini tercih etseydi siyahların çok zekice bir hamlesi olacaktı burada. Hemen piyonu sürmek değil de kale B1 hamlesi. Neden kale B1 öğretmenim? Çünkü şimdi C2 piyonunu sürmek ve hemen peşinden C1 ile korumalı bir şekilde vezir çıkmak istiyor. Yani beyazların kalesini tekrar bu geçer piyonun arkasına gelmeye zorluyor. Gelmeseydi sürdükten sonra gelmesi bir işe yaramayacaktı. Çünkü korumalı bir şekilde terfi karesine ulaşmış olacaktı piyon. Siyahlara tekrar geri gelerek 3 konum tekrarı oluşturmak ister. Biliyorsunuz 3 konum tekrarı ile beraberlik durumu söz konusuydu. Bunu da beraberlikler konusu videomuzu izleyerek, eğitim videosunu izleyerek tekrar o bilginizi tazeleyebilirsiniz. Satrançtaki beraberlikler. Peki öğretmenim, beyazlar diyelim ki bir tane piyonunu ilerletsin.
Yani şu an ikisi de alınabilir. Ama siyahlar tabii ki A3'ü alacak. C piyonunu hemen vermemek için. Beyazlar da B6'yı sürsün. Bu da işe yaramazdı arkadaşlar. Çünkü kale hemen geçer piyonun arkasına gelir. Ve bir sonraki hamlesinde kendi C piyonunu feda eder. Kalenin bu piyonu almasını sağlar. Ve sonra B6'daki piyonu alarak piyonları tek kanada düşürür. 2'ye 1'i bırakır ve Philidor beraberliğine oyunu götürür. Bu beraberliği de daha önceki derslerimizde işlemiştik. Philidor beraberliği adlı eğitim videomuzu inceleyerek, izleyerek tekrar o bilginizi hatırlayabilirsiniz. Bir piyon öndeyken kale oyun sonlarında beraberlik olasılığı çok yüksek. Teorik beraberlik deriz biz. Doğru oynandığı takdirde. Peki beyazlar ne oynamalı? Beyazlar ne oynamalı? Bunu sürse de yine kale B4, kale A4 alacak. Yine piyonlar tek kanada inecek. Peki beyazlar ne yapacak? Kaleyle şah çekmesi anlamsız. Çünkü kısıtlamış olduğu şahı daha çalışkan konuma erişmesine neden olacak. Beyazlar diyor ki benim şaha ihtiyacım var. Ama nasıl şahı kullanabilirim? G1 yolundan mı kullanmalıyım yoksa tehlikeli gibi duran G3 yolundan mı oyuna katmam lazım? Veya şahımı nereye gitmem lazım? Oyun sonlarında şematik düşünmeniz gerekiyor. Yani hangi taşımın hangi konumda yer alması gerekiyor diye resimler, şemalar, hayaller, senaryolar üretmeniz gerekiyor. Ve beyazın ürettiği şemada, senaryoda beyaz şah H6'daki zayıf piyona saldırmak için H5'i hedefliyor arkadaşlar. Şematik düşünce yöntemi böyledir. Şimdi bu şemaya nasıl ulaşabilirim diye düşünüyor beyazlar ve şah G3 cesurca oynuyor. Çünkü açarak şah çekmesinden korkmuyor. Şah tekrar G4'e gelerek hem H5'e hem de F5'e yönelmeyi isteyerek C piyonunu zaten durdurur. Oyunda siyahlar önce A3 piyonunu alıyor. Beyazlar fikrini devam ettiriyor. Siyahlar kale B3 gelerek B4'ü de almak istiyor ve beyazlar şah H5 ile fikrine devam ediyor. Siyahlar kale B4 ile piyonu alıyor. C piyonundan vazgeçiyor. Çünkü biraz önce konuşmuştuk. Tek kanada düşürerek piyonları teorik beraberlik durumuna döndürecek. Philidor beraberliği. Nereden baksanız 300 yıla yakın, 300 yıl öncesine dayalı bir bilgi. André François Philidor tarafından keşfedilmiş bir bilgi. Siyahlar kale B4 aldıktan sonra beyazlar çok dikkatli oynuyor. Diyor ki eğer ben kale C3 alırsam H6'daki piyonu alma hayalim suya düşer diyor. Önce bir şah çeker rakibim. Şah kaçtıktan sonra da bu piyonu alamam, saldıramam. Yani şahımla saldıramadığım sürece de zaten kaleyle tek başına saldırım yetmez.
Bu yüzden beyazlar önce kalesi ile şah çekiyor. Kalesiyle şah çekiyor. Şahı piyon korumasından kopartıyor. Şah geri gittikten sonra da şimdi öğretmenim bunu alsa olur mu? Yine olmaz. Kale şimdi C3'ü alırsa bu sefer de kale B6 hamlesi ile gelecek olan korumadan çekiniyor. Çünkü bu sefer de kalesini yönlendiremedi bu piyona saldırı amacıyla. Bakın satranç ne kadar enteresan. Satrancın derinliği var arkadaşlar. Satrançta bir görebildikleriniz var. Bir de görebilecekleriniz, göremeyecekleriniz de var. O yüzden araştırdıkça yeni keşifler yapabileceğiniz bir maceradır, bir deryadır, bir okyanustur. Derinlere indikçe görecekleriniz karşısında siz de şaşırırsınız. Bu yüzden burada artık şah H6 alıyor. Zaten kale C geçerin arkasında olduğu için C geçerinden tehlike gelmeyeceğini düşünüyor. Siyahlar şah yağmurlarına başlıyor. Biliyorsunuz bu savunmacının en çok kullandığı yöntemdi. Şah yağmurları yağdırmak. Beyazlar bu yağmurlardan saklanabileceği bir fikir üretiyor. Diyor ki aşağı doğru gelirim. Sonra G piyonu ile şemsiyemi açarım diyor. Aşağı geliyor şah E5, kale B5 şah yağmuru, şah E4, kale B4 şah yağmuru ve G4'ten sonra şah yağmurları bir süre diniyor. Ve kale bu piyonu istiyor. Siyahlar da korumak zorunda kalıyor. Beyazlar iki geçer piyonunu dikkatli bir şekilde ilerleterek kazanacak. Ama şah yağmurlarından saklanacak. Nasıl ki? Mesela burada kalkıp da şah H5 oynarsa belki C2 sürüp bunu almayı tehdit eder. Gerçi C2'ye almaz beyazlar. Almaz. Gerçi evet böyle oynayabiliriz. Sorun yok. C2 sürdü. Hani sen bunu al ben bunu alayım dedi. Ona izin vermedi. Bunu korudu. Bunu sürdü. Ve bu oyun adım adım galibiyete gidecek. Çünkü siyah kale piyonuna bağlı. Birazdan da bu piyonlar ilerleyince mat durumu oluşacağı için kale tıpış tıpış geriye gelmek zorunda kalacak. C2 piyonunu da kaybedecek. Bu oyunun devamını da sizin incelemenizi istiyorum. Beyazlar bu oyunu kolay bir şekilde kazanır. Hata yapabilirsiniz bu arada. Çünkü pat durumu söz konusu olabilir. Birazcık daha ilerleteyim ben. Şahı ilerlettik. Gerçi siyahlar beklesin. Şahı ilerlettik. İşte şah çekti. G6 sürünce artık mat durumu söz konusu. Bakın son yataydan mat durumu söz konusu. Bu yüzden siyahlar kalesini geri gelmek zorunda kalacak. Beyazlar da kalesiyle piyonu alacak. Siyahlar bekleyecek. Beyazlar tekrar buraya geri gelebilir. Burada birçok kazancı giden yol var. Ama dikkat edin. Bu piyonu tekrar sürerseniz bir sürü şah yağmuru başlayacak. Bunlardan saklanamazsınız. Öğretmenim nasıl kazanacağız biz bu oyunu? H piyonunu H piyonunu H5'e sürelim. Kale A8'de beklesin. H5'e sürelim. Siyahlar yine kale B8 beklesin. Burada ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Kaleyi mesela F7'ye koyabiliriz. Neden F7'ye koydum diye sorarsanız, kale buraya geldiği zaman şah yağmuru çekildiğinde kale buraya gelmek için. Ya da bundan vazgeçelim. Direkt kaleyi buraya koyalım. Kalenin şah yağmurlarını kesmek için. Siyah kale beklesin. Bir şahımızı gelelim. Siyah kale beklesin. Şimdi bir tane piyon sürelim. Siyah kale beklesin. Burada H7 süreriz. H7 süreriz. Şah mesela H8'e giderse şah H6'dan sonra mata çare yok. Hem G7'den hem de kale C8'den mat var. O yüzden kale hem yatayı hem de burayı kontrol edemez. Burada şah G7'ye gelirse de yine benzer şekilde kale G7 şah. Şah H8'e gittiği zaman kaleyle H6'ya geliyoruz. Burada aslında pat durumu var. Siyahlar kalesini feda edebilse pat, ama feda edemiyor. Bu yüzden G7 ya da izin verirse siyahlar kale buradan şah çekecek ve mat edecek. Gördüğünüz gibi şahın oyuna katılımı direkt sonuca etki eden bir faktör, bir unsur haline geldi. Şah adım adım geldi ve oyunu galibiyete taşıdı. Siz de oyun sonlarında fırsat buldukça şahınızı adım adım ilerletmeli, oyuna dahil etmeniz gerekir. Hedef olarak zayıf piyon gördüyseniz, zayıf piyon bulduysanız zayıf piyona doğru ilerlemelisiniz. Unutmayın, şah mat olma ihtimali düşük oyun sonlarında taşlar azaldığı için, ama yine de mat ağına düşebilir. Mat ağına düşmemek için gözünüz açık olacak. Bu dersimiz böyleydi. Bir başka çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.